Herkese merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Nasılsınız? Umarım hepiniz iyisinizdir. Bugün günlerden pazar ve pazar günü duşumu aldım. Pazar duşu. Şu anda da dinleniyorum. Bugün böyle evde geçecek bir gündü ve boş olduğum için de size video çekmek istedim. Normalde hafta sonları böyle dışarı çıkmak istiyorum. Bugün de çok çıkmak istedim. Hatta arada kaldım çıksam mı çıkmasam mı. Ama sonra dedim ki birazcık dinleneyim yani. Yoruluyorum çünkü hafta içi ve dinlenirken de birazcık e, ortalığı toparlayacağız. Yani ortalığı toparlamaktan kastım da geçen sene en son sınava çalışırken ki masamı o şekilde bırakmıştım. Bugün o masayı bir toparlayacağız. Yeni kitaplarımı çıkaracağım. Eskileri, eski olanları atmayı düşünüyorum falan. O tarz şeyler yapacağız. Çünkü kitapları ayıklamam gerekiyor artık. Onun dışında bu hafta artık daha da yoğun bir haftaya giriyoruz. E, çünkü formasyonun Perşembe günü itibariyle başlıyor. Perşembe günü yüz yüze e, saat on birde bitecek. beşte başlayıp. O yüzden onun için kafam birazcık şey, yani onu düşünüp duruyorum. Çünkü yol kısmı birazcık karışık. Uzakta bir okul olduğu için. Öyle arkadaşlar. Onun dışında da her şey güzel gidiyor şükür artık. Yani gerçekten bir şeyleri rayına oturtturmuş gibiyiz. Güzel gidiyor yani. Şimdilik her şeyden memnunum. Umarım da böyle gitmeye devam eder. Biliyorsunuz K P S S çalışmaya başlayacağız demiştik. Ekim başı gibi. İşte o da ne zamana geliyor? Pazartesi, salı günü falan olması lazım. Çalışmaya başlayacağım ama e, henüz bir e, kendime bir yol haritası çizmedim. Onu yapmam gerekiyor. Çünkü artık görmediğim eğitim bilimleri dersini de görmeye başlayacağım. Birazcık araştırmalar yapıyorum. Birkaç gündür işte yetmiş net yapanların falan videolarını izledim YouTube'dan ama biraz daha bir şeyler bakmam gerekiyor. Kitap almak istiyorum bir de test kitabı eğitim bilimleriyle alakalı ama e, yakında TÜYAP olacak biliyorsunuz her sene olduğu gibi. TÜYAP'tan almak daha mantıklı geliyor. Belki onu da sarkıtabilirim eğitim bilimlerine. Eğitim bilimleri zamanı yani işte TÜYAP gelene kadar da diğer kısmı çalışabilirim. Öyle bir şeyler planladım. Öyle. Elimde çok alkış yapmayacağım bu arada. Bir önceki videoda aşırı rahatsız olunmuş el çırpmamdan. Ee, farkındayım arkadaşlar ama bakın şu anda bile böyle ses çıkmasa bile böyle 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 yapıyorum. Çünkü o bana alışkanlık oldu yani. Bunu bırakamıyorum. Neyse artık yapmamaya çalışacağım. Kusura bakmayın. Neyse şimdi bir masamızı temizlemeye gidelim. Ondan sonra tekrardan sohbet ederiz. Bakın arkadaşlar bu masam. Masam ders çalışmayı bıraktığımdan beri burada duruyor. Şurada yani burası hol, işte ayakkabı dolabı falan ve burada hiç kaldırmadık bunu ve üstündeki şeyler bile kalkmadı. Yani bu işte harita şeyi var. Biraz önce Ela yaptı bunu. Bu da bu bile dağınıktı. Bakın burada da kitaplarım falan karman çorman. Çünkü bunlar benim dolabıma sığmadı. Yani bunları koyabilecek bir yerim yoktu. O yüzden ben de böyle koydum. Hatta kalemlerim falan hepsi duruyor. Şimdi bunları düzenleyeceğiz beraber. Önce bir bunu odaya alacağız. Evet şimdi masayı taşıdık. Bakın arkadaşlar mükemmel manzaramız. Gerçekten bina. Şimdi şunları hep beraber düzenleyeceğiz. Yani önce bir atılım, yani atıl, atmam gerekenler var. Mesela şu iki bin yirmi birden kalan Benim Hocam serisini atmayı düşünüyorum. Çünkü bunu artık yani bundan bakmıyorum. Bakın zaten bir kısmına bak bakmışım. O da coğrafya olduğu için ama diğer derslerde hiç kullanmadım. Mesela bunu da kullanmışım bu arada.
Yani bir kısım mesela şuraya kadar kullanmışım. Gerisi boş. Görüyor musunuz? Bunları falan atacağım çünkü bir, biliyorum bakmayacağımı. Geçen sene tuttum, hiç yüzünü bile açmadım. Burada da atanmış memur yazım. Ne oldu? Toz içinde. Her yer bayağı toz. Bir de arkadaşlar bu rezalet dolap. Her gün takı taktığım için burası bir karmaş halinde. Buraya büyük bir takı şeyi almam lazım. Bakın burada. Sonra makyaj kutum. Yine her gün yaptığım için karman çorman. Şunu bu arada aldım en son. mister D'dan aldım. D diye okunuyor galiba. İşte oradan aldım. Okula götürmelik birkaç tane makyaj malzemesi koyacağım içine. O yüzden kullanışlı. Sonra burada kitaplar da var. Bakın burada. Mesela şu iki bin yirmi bir yine soru bankalarını atmayı düşünüyorum. P G M'leri hiç çözmedim. Şu iki bin yirmi iki tarih, bunu çözdüm. Bunu atacağım mesela. Ondan sonra şu ezber bozanı kardeşime vermeyi düşünüyorum. Çünkü o da Y K S'ye hazırlanıyor arkadaşlar. Çözer belki. Şunu mesela full çözdüm. Bunu da atacağım. Şunu. Ya buradan eksiltip oradakileri buraya getireceğiz. Arkadaşlar iki saattir şunları ayıklamakla uğraşıyorum. Tam olarak şu kolyelerin hepsi birbirine karışmış. Onları ayıkladım. Buraya koydum. Buraya bileklikleri koydum. Sonra burada da e, işte boncuk kolye var iki üç tane. Bir de yüzüklerim ve küpelerim var. Çünkü başka bir yer yok yani bunları koyabilecek. Ama en azından böyle daha düzenli oldu. Özellikle şunları artık düzgün takabileceğim. İşte şöyle bir kutum da varmış ya. Bitmedi. Yani ben bunları unutmuştum. Şimdi bunları da ayıklıyorum iki dakikada. Arkadaşlar biraz önce takıları ayırırken o kadar çok yoruldum ki hiç enerjim kalmadı yani bu işlemi yapmaya. Bakın gördüğünüz gibi biraz önce şu kitap rafım doluydu benim. Orayı biraz boşalttım. Birazcık daha boşaltacağım. Ama oradaki kullandığım kitapların hepsi şu anda benim gerekli olan, yani bu sene kullanacağım şeyler. Şimdi öncelikle şöyle bir kitap vardı bende. Bu kitabı çözmeyeceğim. İlk başta birkaç tane şeyini çözmüştüm ama çok da beğenilen bir kitap değil. O yüzden bunu atıyoruz. Bu arada bazılarının böyle birkaç tane sayfası falan dolu. Onları da belki çok şey uygun fiyata şeye koyabilirim. Gardrops uygulamasına koyabilirim. Oradan da yani isterseniz linki falan paylaşayım. Oradan da alabilirsiniz almak isteyen varsa. Yani bunun birkaç tane testi, birkaç tane değil bayağı. Yani şu kadar çözülü, yarısı çözülü, yarısı çözülü değil. İsteyen olursa yani yine de bakar. Şimdi bir tanesi de bu aşina. Bu daha az çözülmüş. Ama ben Aker Hoca'dan hiç memnun kalmadığım için arkadaşlar bunu da vereceğim. Çünkü Türkçe benim için zaten en zor derslerden bir tanesi. Böyle hoşuma gitmeyen şeyler olduğu zaman da tamamen soğuyorum. O yüzden onları istemiyorum. Sonra bu var. E, Haritalarla Coğrafya kitabının çok bakmadım. Yani bir sene boyunca hiç açmadım diyebilirim. Ama hiç de ellemediğim bir kitap. Onu böylesine almıştım yani. Elimde olsun diye. O yüzden Bunu istemiyorum. Bu, bu arada sıfır. Bunu da koyacağım uygulamaya. Sonra burada denemelerim var. Bunlar tabii ki çöp. Hatta çöpleri direkt geri atayım. Sonra arkadaşlar bakın şu e, bunun tamamını çözmüştüm. Hatta challenge yapmıştık. Bir günde bir test kitabı diye coğrafyadan. Bunun tamamını çözdüm ve güzeldi. Bu başlangıç seviyesi için uygun bir kitap. Bunu çöpe atıyoruz. Sonra coğrafya Engin, eh, Engin Eraydın. Bak buna da Engin dedim galiba. Bayram Hoca. Bayram Hoca'nın e, bu kitabının yarısını çözmüşüm. Yarısını da çözmemişim. Ama coğrafyadan o kadar çok kaynağım var ki buna ihtiyaç duyar mıyım bilemedim. Bunu da büyük ihtimal atacağım. Ya çünkü yer yok arkadaşlar. Ciddi anlamda yer yok. Zaten bazıları çözülmüş, bazıları çözülmemiş. O yüzden bunu da atıyoruz. Bu tarih hangisi? Türkçe. Şimdi Yelda Hoca hakkında çok fazla şey duydum. Hiç de Yelda Hoca'dan çalışmadım. Testlerin çok zor olduğuyla alakalı. O yüzden ben bunu çözmek istemiyorum. Bunu gardıroba koyacağım. Sonra şunlar var. Bunları biraz önce de söylediğim gibi atacağım ama yani atma diyenler olabilir. Bu kadar kitabı yani kullanmadıklarım içinde hiç çizik atmadıklarım yok. Yani illa bir yerlerini çizdiğim şeyler. Ee, o yüzden bilemedim yani koysam mı koymam. Belki koyarım yine. Yani isteyen olursa, almak isteyen olur. Matematik ilk konular, ilk sayfalar hep çizik, sonraları boş. Bilmiyorum ya, atmaya da kıyamıyorum ama. Sonra bu kitap var. Bu kitabı çok seviyorum bu arada. Bunu ayırayım ya. Bu kitabı çok seviyorum ama bu kitabın ilk başını hep çözdüm. Sadece sondaki daire kısmı falan kaldı ama bu kitabı atmayacağım. Bu kalsın. Bakarız. Sonra burada denemelerim var zaten. Bunları önceden çözmüştüm. Atıyoruz. Sonra tarih kitabım var. Tarih kitabımın yenisini alacağım ama yenisini alana kadar bende dursun. Full dolu. Yani full bakmışım. Sonra bu kitap var. Bu kitabın çoğunu çözmüşüm ama bunları tutacağım. Çünkü en son konu işte İkinci Dünya Savaşı kısmını hiçbir kitaptan çözmedim. O yüzden bu kalsın. Bu kitap var. Bu kitabın hepsini çözdüm. Şimdi hepsini çözdüğüm için yenisini alacağım bunun. Bu arada haritalarım buraya gelmiş. Bu kitabın hepsini çözdüğüm için yenisini almam gerekiyor. Ama yenisini alana kadar yenisini direkt almam gerekiyor. TÜYAP'tan alacağım bunu. Hocaya imzalatmak istiyorum çünkü. O yüzden biraz bekler. Ya bu beklesin. Bu dil bilgisi kitabını da çözdüm ama sondaki kısımlar kaldı. Bu da kalsın. Sonra bu tarih kitabı. Bunun son kısmını sadece yırtacağım. Çok da kalın bir kitap. Hepsini de çözdüm ama son kısmını çözmemişim. O yüzden bunu kal- kalsın diyorum. Bunun da aynı şekilde son kısmı, İkinci Dünya Savaşı kısmı kalacak. Bu hepsini çözmüşüm ama en sondaki geometri kısmı olmadığı için bu da kalacak. Bu kitap, bu kitabı ben yedim bitirdim. Yani en sevdiğim kitaplardan bir tanesi. Bu sene yine çalışmak istesem yine bu kitapla çalışacağım ve bunların ikisiyle ben hem buradan hem buradan çalışıyorum. Biliyorsunuz zaten. Beni izleyenler artık bunu biliyor. O yüzden bunların ikisi de e, bitti. Maalesef bunları atmak zorundayım yani. Ama aynısından alacağım. Bundan da çözüyordum aynı zamanda biliyorsunuz yine Kadir Hoca'nın. Bunun da son kısımları, son testleri kalmış. Bu da kalsın. Bu kitap sıfır risk. Bunu acaba diyorum baştan alıp çözmek, çözsem mi? Ama neredeyse bitmiş arkadaşlar. Yani benim son kısımlar falan kalmış. O kısmı kopartıp yine kullanırım. Matematik video ders notu. Ee, bunu da Son kısım kalmış. Belki atarım. Sonra bu coğrafya. Bunu atıyorum artık. Yeni versiyonunu alacağım. Çünkü bunu da hepsini çözdüm. Bu kitap var. Bu arkadaşlar iki bin yirmi iki. Bunu koyarım siteye. Allah, almak isteyenler olur çünkü. Ve vatandaşlık. Bunun da ilk başlarını çözmüşüm ama kalıyor. Son kısımları çünkü duruyor. Ve bu kitap. Bu kitabı severek çözmüyorum. Severek çözmediğim kitapları da çözmek istemiyorum açıkçası. O yüzden bunu da siteye koyarım. Oradan bakarsınız. Koymamı istiyorsanız daha doğrusu bakın. E, yorumlara yazın, ben de oradan şey yapayım, koyayım yani. Yoksa direkt atacağım, hiç uğraşmayacağım. Böyle arkadaşlar, kitaplarımız bu şekildeydi. Bayağı da uzun sürdü. Neyse, şimdi bunları dolabıma yerleştirip tekrardan geliyorum. Bunları da ayırdım bu arada. Bunların hiçbirini çözmemişim. Gerçekten boşuna almışım. Şunu e, tutacağım çünkü bu imzalı arkadaşlar. TÜYAP'ta imzalatmıştım. Bu alttaki de bana hediye olarak gelmişti biliyorsunuz. E, o yüzden bunları tutuyorum. Bir taneleri göstereyim. Şimdi onları atacağım. Bu üç tane deneme bitmiş tamamen ve bunları çok seviyorum. Gerçekten şu deneme mükemmeldi. Bu tarih de güzeldi. Coğrafyada orta. Yani bilmiyorum ama şu tarih en güzeliydi Börü. Bunu tekrar aynısını alacağım. Bir de bunlar var. Bu tarih iki bin yirmi ikiden kalma ama bunun her yeri karalanmış artık. Bunun yeni iki bin yirmi beş versiyonu almak istiyorum TÜYAP'tan. Bir de bu. Bu biliyorsunuz ben coğrafya aşırı çalıştığım için çok kara, yani karalandı artık. Bunun da yeni versiyonunu almak istiyorum. Hatta imzalatmak istiyorum aldığımda. Arkadaşlar baktığınızda bu Hoca Kafası yayınlarının hocasıyla, yani Koray Hoca ile biz TÜYAP'ta tanışmıştık. Ve böyle bir şey yazmış not. Bu arada şunların hepsini atıyorum şu anda. Masam tertemiz oldu arkadaşlar. Gördüğünüz gibi malzemeleri koydum. iki bin yirmi beş K P S S sayfasını da açtım. Hatta bir tane de Reels çektim. Manzaram böyle. Bu sene de buradayız. Allah'ım sana şükürler olsun. Temizliği bitirdim. Arkadaşlar o kadar yoruldum ki anlatamam ya. Neredeyse iki buçuk saat falan sürdü. Saat şu an beş. İki buçukta başladık. Neyse şükürler olsun ki bitti. Şimdi kendime bir tatlı arası vereceğim. Pasta. Dün ablamın doğum günüydü. O yüzden pasta kestik ve kalan pastayı da tabii ki de ben yiyeceğim. Ve çay yapıyorum kendime. Çayı da nasıl yaptığımı göstereyim mi size? Herkes böyle yapmaz. Sadece arkadaşlar şuraya çay ve su koyuyorum. Görünmüyor asla. Neyse işte içinde çay ve su var. Bunu direkt böyle ocağa koyuyorum. Ben zaten olmamış çay çok severim. Böyle hmm, hafif çiğ çay kokusu da vardır ya, böyle çok güzel. Ve demlenmiş çayları da şeyde sallamaları da çok severim. O yüzden böyle yapıyorum. Böyle daha hoş oluyor. Ama annem görürse evlatlar red. <laughs> Neyse işte böyle. Yarın bu arada benim ikinci üniversitem başlıyor biliyorsunuz. Bilim tarihi kazanmıştım İstanbul Üniversitesi'nde. O başlıyor. Ama şu an ne program ne bir şey, elimde hiçbir şey yok. Okula gidip sadece şey alacağım. Giriş kartımı alacağım. O da biliyorsunuz kütüphane için. Video da çekeceğim. Bu aralar daha sık video çekmeyi düşünüyorum. Hatta bunu da hemen editleyip şu anda atacağım. Ve oradan video çekerim. Sonra Perşembe günü Yıldız Teknik'ten video çekerim falan filan. Videolara devam.
Özledim yani video çekmeyi. O yüzden devam ediyorum. Şimdi gidiyorum arkadaşlar tatlı yemeğe. Sonra görüşemeyeceğiz. Bir sonraki videoda tekrardan görüşürüz. Lütfen kanalıma abone olup videomu beğenmeyi unutmayın. Bye.